को तलाक हो गई, वो मर गई या फिर खान मुर्तसिम खान की बीवी भाग गई। बताइए मुझे क्या जवाब दिया आपने?
Faraz Bey? Faraz Bey.
Evet.
Herkes kahvaltı için sizi bekliyor.
Hayır. Ben bugün aç değilim. Kahvaltı yapmayacağım.
Kendinizi iyi hissetmiyorsanız buraya getireyim.
Hayır, istemem. Hiç aç değilim. Sen lütfen bir bardak çay getir.
Faraz Bey, Samin Hanım ne zaman gelecek acaba? Çünkü o evde olmadığı zaman her şey birbirine karışıyor, biliyor musunuz? Evdeki bütün işlerle o ilgileniyordu.
Niye? Hareem burada. O ilgilenemiyor mu? Hadi aşağı in, seni bekliyorlardır. Ve lütfen çayımı getir, olur mu?
Tamam efendim.
Dayım kötü ve bana haber vermiyor musunuz?
Hani işe gidiyordun? Geç kalma, git hadi.
Senin için işe bir gün geç kalsam hiçbir şey olmaz.
Beni keçiler bile senin kadar inatçılık etmez Arif. Benim için bir şey yapmana gerek yok. Ben iyiyim.
Şimdi ne oldu yine? Ne? Seni kızdıracak ne yaptım ki?
Benim için bir şey yapmana gerek yok dedim. Senden tek istediğim gitmen. Git buradan.
Dinle. Bana kızma sebebin olan konu gerçekti. Bir gün sen de bu gerçeği göreceksin. O zaman beni arayacaksın. Benden yardım isteyeceksin. Kabul etsen de etmesen de o seni aldatıyor.
Allah beni senden yardım istemekten korusun Arif.
Alo Faraz, ben de tam beni aramanı bekliyordum.
Niye, yoksa bir şey mi oldu? Babanın durumu iyi mi?
Evet, babamın sağlığı çok daha iyi. Ama ben seni özledim de.
Tamam, seni ne zaman alayım o zaman?
Kahvaltını ettin mi?
Hayır.
Niye? Yoksa Nesrin sana kahvaltı hazırlamadı mı Faraz?
Hayır, öyle bir şey değil. Canım kahvaltı yapmak istemedi, hepsi bu. Yani ondan yapmadım. Tamam, ama farkında mısın? Ne zaman almaya geleceğimi söylemedin daha.
Aa, tabii araya kaynadı. Ne zaman istersen gelip beni alabilirsin. Ama sen niye kahvaltı etmedin? Sen hep bana demez misin günün ilk öğününü iyi yapmalıyız diye?
Bunu boş ver şimdi. Bir gün kahvaltı yapmazsan bir şey olmaz.
Bir şey mi oldu?
Yok. Ne olabilir ki?
Yani bir sorun mu var?
Onu niye aldatıyorsun? Biriyle ilişkin var ve ona söylemiyorsun. Seni alçak.
Alo.
Bakalım şimdi ne yapacak? Eğer seni almaya gelirse seni umursuyordur ve eğer gelmezse seni aldatıyordur. Alçak.
O kimdi? Bunu kim söyledi? Sami'nin yanında kim vardı? Telefon alıp bana bunu söyleyen kimdi? Yani hepsi böyle mi düşünüyor yoksa? Hepsi bunu mu düşünüyor? Beni böyle mi görüyorlar? Onu öldüreceğim. Samin, ben sana güvenmek istiyorum. Sevmek istiyorum ama sen bunu yapmama izin vermiyorsun. Ben bu sorundan kurtulup seni sevmek, saymak istiyorum Samin. Ama sen asla kurtulmamı istemiyorsun.
Alo?
Kimdi o saçmalıkları söyleyen söyle.
Faraz o...
Ailenle hakkımda böyle mi düşünüyorsunuz ha? Benim hakkımda bunları mı konuşuyorsunuz? O yüzden mi böyle söyledi?
Hayır Faraz, o komşumuzdu. Aptalca bir şaka yaptı o kadar. Öyle bir şey yok.
Ya ne kötü bir şaka bu. Ver de konuşayım onunla.
O buradan gitti. Onu çağırıp seninle konuştururdum ama İkra yok. Okula gitti. O okuldan gelsin, o zaman çağırtırım. Hem şimdi onu boş ver. Söylesene, beni ne zaman almaya gelirsin?
Eğer beni şimdi konuşturmazsan akşam gelince kendim konuşurum onunla, tamam mı? Anladın mı?
कागज के टुकड़ों पे रिश्ता जुड़ा है, कागज के टुकड़ों पे रिश्ता जुड़ा है, अपनी ही नजर से दिल ये गिरा है। जिंदगी का कोई मकसद नहीं है, मेरे गमों की कोई हद नहीं है।
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.